İstanbul'un dört ayrı ilçesindeki sekiz eve kapıları kartla açarak girip hırsızlık yaptılar. Dört kadın hırsız soygunların ardından üstlerini değiştirip kaçıyordu ama bu kez kaçamadılar. Kadın hırsızlar önce kameralara sonra da polise yakalandı. Tutuklanan kadınların çok sayıda suçtan kayıtları olduğu ortaya çıktı.
Ellerinde yelpaze, gözlerinde gözlük, kafalarındaysa şapka. Kapı kapı gezip hırsızlık yaptıkları iddia edilen dört kadın kendilerini bu şekilde gizlemeye çalışsa da yakayı ele verdiler, polisten kaçamadılar. Adres İstanbul, görüntüler farklı zamanlarda farklı ilçelerde kaydedildi. Dört şüpheli kadının Beyoğlu, Beşiktaş, Şişli ve Kadıköy'deki sekiz evin kapılarını kartla açarak hırsızlık yaptıkları iddia edildi. Kadınlar kimlikleri açığa çıkmasın diye kendilerini yelpazeyle, şapkayla kamufle etmeye çalıştı ancak cadde üzerinde ve dairelerin kapıları önündeki güvenlik kameralarına takıldılar. Yanlarında getirdikleri kartlarla evlere böyle girdiler. Hırsızlık yaptıktan sonra da üstlerini değiştirerek kaçtılar. Evlerden yüklü miktarda para ve ziynet eşyası çalındığı ihbarı üzerine polis harekete geçti. Adres ve kimlik bilgileri belirlenen dört şüpheli Beyoğlu'nda düzenlenen operasyonla gözaltına alındı. Dört kadın zanlı adeta suç makinesi çıktı. En fazlasının altmış sekiz, en azının ise yirmi bir suç kaydı olduğu tespit edildi. Adliyeye sevk edilen kadınlar tutuklanarak cezaevine gönderildi.